İyi günler, ben Baran Yağcıoğlu. Bu dersimizde Blender'da birden fazla sahne arasında geçiş yapmak için Video Sequence Editör'de neler yapmamız lazım onu inceleyeceğiz. İlk olarak üç klasörümüz var ve bu üç klasörün içerisinde bir tanesine bakacak olursak JPEG resim dosyaları şeklinde animasyonlar var. Mesela bu birincisi. Bu şekilde bir animasyon. Bunun başka açılardan renderlenmiş iki tane daha var aynı animasyondan. Ve bunları birleştirmek istiyoruz ama birleştirirken de bir animasyondan diğerine geçerken bir geçiş yapmak istiyoruz. Süpürme veya wipe adını verdiğimiz. Onu nasıl yapıyoruz? Şimdi onu inceleyeceğiz. Blender'ı açıyoruz. Ve editör olarak Video Sequence Editor kısmına geçiyoruz. Burada o image dosyalarını buraya strip şeklinde dahil edebilmek için Add menüsünden Image seçeneğiyle Desktop'ta Part bir klasörünün içerisindeki iki yüz elli tane resim dosyasının tamamını A tuşuyla seçip Enter'a basıp bir strip şeklinde Video Sequence Editor'ın içine aldık. Aynı işlemi iki kere daha yapacağım. Çünkü diğer iki klasördeki resim dosyaları da var. Onun için bir üst klasöre geri döndüm. Part ikinin içerisine girdim. Oradaki bütün resimleri seçtim. Onu da e, Add Image Strip diyerek onu da aldım. Ve üçüncüyü de alalım. Tekrar bir geri döndüm. Üçüncü klasörün içindeki bütün resim dosyalarını da e, bu şekilde buraya getirdik. Sonra bunları e, kaydırarak şu şekilde e, peşi sıra gelecek şekilde ayarlayacağız. Şu anda e, tamamen rastgele bir şekilde hareket ettiriyorum. Önce kabaca bir şöyle açtım aralarını. Eğer aşağıdaki üç düğmeden en sağdakine tıklayacak olursak e, bir yandan yukarıda da istersek e, seyredebiliriz. Önce bu şekliyle seyredelim. Aralarda biraz boşluklar bıraktım. Oralarda siyah olacak ekran. Ve e, bu arada tabii şey yapmam lazım. E, son strip'in en sonu neresiymiş? Bakalım. yedi yüz altmış dokuz. Son strip'in en sonu hangi frame'de bitiyor öğrenmek için yapacağımız işlemlerden bir tanesi. Üçüncü strip seçiliyken G tuşuna basıyoruz. Sanki hareket ettirecekmiş gibi. Ama hareket ettirmiyoruz. Sadece en sağdaki yedi yüz altmış dokuz örnek sayısını gördükten sonra Escape'e basıyoruz. Aşağıdaki end kutusunun içerisine de aynı sayıyı yazmamız lazım. Şimdilik. Tekrar en soldaki birinci frame'e gidip tekrar play butonuna bastım. Ee, dediğim gibi ara kesim e, boşluk yerlerinde çok kısa siyahlıklar olacak. Biz oraları şimdi e, geçiş wipe işlemiyle daha değişik bir hale getireceğiz.
Bir tanesi de burada var. Bakın şurada siyah bir geçiş var. Aynı şekilde birinci ile ikinci arasında da aralık bıraktığım için olan bir şey o. Şimdi şöyle biraz burayı büyütelim ve yukarıyı daraltalım. Yapacağımız işlem şu olacak. İlk olarak birinci strip bittikten sonra ikinci strip başlayacak ama arada bir süpürme geçişi yapmak için birbirlerine bir miktar girmesi lazım bu iki, iki strip'in. Mesela diyelim ki yirmi beş kare. Çünkü yirmi beş kare yaklaşık bir saniye. Bir saniyelik bir süpürme zamanı istiyor isek her ikisinin birbirine bu şekilde girmesi lazım. Yalnız böyle olduğu zaman ne olacak? Her iki animasyondan da birer saniye arada kaybolup gidecek. Çok kısa animasyonlarda bu önemli olabilir. Onun için şöyle yapıyoruz. Arayı tekrar açıyoruz. Şu ilk strip dosyasının, biliyorsunuz bu frame resim dosyalarından oluşuyor. iki yüz elli adet. Sonuncu resim dosyasını tek başına buraya alıyoruz. Yani en son karede donup kalacak. yirmi beş kare aynı kareden buraya koyacağız. Böylelikle burada süpürme sırasında tam gözükmeyecek olan kısım bir kayıp olarak yaşanmayacak. Şöyle yapıyoruz. Add diyoruz. Image dedikten sonra tekrar bir geri dönelim. Part bir klasörün içerisine giriyoruz. Orada en sondaki iki yüz elli numaralı sadece resmi, sadece onu çift tıklayarak buraya alıyoruz. Blender onu default olarak sağ taraftaki menüyü açarsak yirmi altı kere tekrarlayacak şekilde bir strip haline dönüştürdü. Bir sayıyı isterseniz artırıp azaltabilirsiniz. O tamamen bize bağlı. Biz bunu şey yapalım. <clears throat> elli kare yapalım. Ve kapattık orayı. Sonra bunu alıyoruz. E, son kısma ekliyoruz. Yani birinci strip'in sonuna. Eğer G'ye basar ve kontrol tuşunu kullanırsanız rahatlıkla snap yapabilirsiniz. Şimdi aynı işlemi bir de ikinci strip'in ilk karesi için yapacağız. Yine onu önce biraz sağ tarafa alalım. Şurada dursun. Tekrar add diyoruz. Image diyoruz. Bir üst kısma geri dönüyoruz. İkinci parçanın ilk resmi, bir numaralı resim. Ondan bir tane istedik. Nerede? En başa koymuş. Onun da uzunluğunu elli yapıyoruz ve onu da diğerinin tam üstüne gelecek şekilde. Önce şuraya bir yere getiriyoruz. Sonra G tuşunu kullanarak snap yapmak için illa sol tarafında bir şey olmasına gerek yok. E, alttakinin son kısmına düşeyde de snap yapıyor. E, ötekini de bunun yanına yanaştırıyoruz.
Diğerini de yapacağız birazdan. Önce bunu bir halledelim. Yani şimdi yapacağımız işlem şu. Bu eklediğimiz stripleri tek tek seçiyoruz. Önce alttakini seçtim. elli karelik e, sabit resmi. Sonra bir elim shift tuşuna basılıyken üsttekini de seçtim. Şu anda her ikisi de seçili. Bu durumdayken Add menüsünden Effect Strip kısmından Wipe seçeneğini tıklar tıklamaz o kendisi zaten buraya koydu. Bu durumdayken eğer oynatacak olursak elli karelik iki saniyelik bir süpürme işlemi gerçekleşecek ve animasyon devam edecek. Dikkat ederseniz bu geçiş sırasında ilk, ilk strip'in son karesinde donup kalıyor. Böylelikle şeyden kayıp yaşamıyoruz animasyonun kendisinden. Yalnız bu wipe seçiliyken sağ taraftaki menüyü N tuşuna, N tuşuna basarak açarsanız orada açı ile ilgili bir seçenek var. Şu anda dikkat ettiyseniz yukarıdan aşağı doğru bir süpürme var. Eğer bunu sağ taraftan sol tarafa doğru olmasını istiyorsak doksan derece olarak değiştiriyoruz. Tekrar play butonuna basalım. Şuradan bir daha gelsin. Şimdi sağ taraftan sol tarafa doğru gidiyor. Bir ayar daha var burada. Yani blur ayarı. Şu anda biraz keskin bir geçiş var. Yani e, süpürme hattı çok e, keskin. Şöyle bir yere getirelim. E, ayar yaparız. Şurada bir yerde dursun. Şöyle. Şu süpürme alanına blur seçeneğini kullanarak yani bu şekilde genişletebiliriz. E, Bir çok gelebilir. E, nokta beş deneyelim be. Görüntü bakımından. Play butonuna bastık. Bu biraz daha iyi blur bakımından. Şimdi aynı işlemi diğer kısım için de yapacağız. Yine üçüncü e, dosyayı biraz sağ tarafa alıyoruz. Strip'i, pardon. E, ve ikinci strip'in son karesinden Add Image, bir üste geri döndük. İkinci parçanın son resmi şu iki yüz elli en sağdaki. Ona çift tıklıyorum. Uzunluğunu bunun da elli yapıyorum. Ve yerini de önce kendisini bulalım. En sol, e, daima birinci karenin bulunduğu yere koyuyor. G tuşuyla onu da demin yaptığımız gibi e, buraya e, şeye koyuyoruz. Strip'in sonuna şuraya. G tuşuyla ve kontrolle snap yapıyoruz. Şimdi de üçüncü strip'in ilk karesinden tekrar bir geri dönüyoruz. Üçüncü strip'in ilk karesinden alıyoruz. Yine onun da uzunluğunu elli yapıyoruz ve G tuşuyla onu da alıp buraya getiriyoruz. Bunun da hizalamasını snap yöntemiyle yapabiliriz. Bu şekilde hizalandı. Son strip'i de getirip buraya yanaştırdık. Şimdi demin yaptığım işlemi gene yapıyorum. Çünkü şu üst kısma swipe strip'i lazım. Geçişlerin bir tanesini seçtim. Diğer geçişi seçtim. Add menüsünde Effect Strip'ten Wipe'ı seçtim. Wipe'ın da açısını yine doksan derece yapıyorum. Blur değerini de nokta altı yapalım yine. Ve tekrar şuradan oynatalım. Buradaki geçişi de halletmiş olduk.
Ayrıca e, burada başka ayarlar da var. E, mesela clock şeklinde, saat şeklinde bir geçiş olabilir. Play butonuna basacak olursak bu şekilde geçiş olabilir. Başka ne var? Double var. Ortadan iki tarafa doğru. Bu tabi in out şeklinde değişebilir. Yani dışarıdan içeri doğru veya içeriden dışarı doğru olabilir. Başka iris var. O da bu şekilde. Bir yuvarlak hat açılıyor veya tersine dışarıdan içeri doğru kapanıyor. Ee, evet. Genel olarak bu wipe işlemi bu şekilde. E, işimiz bittikten sonra, yani ayarlamalı, ayarlamaları yaptıktan sonra daha doğrusu son strip seçiyoruz. G'ye basıyoruz. sekiz yüz elli kare olmuş son kısmı. Aşağıdan end kutusundan da sekiz yüz elli yapıyoruz ve e, bu şekilde renderlemek için yapacağımız işlem, render kısmından A V I JPEG seçiyoruz. E, çıkış olarak masa üstünde e, bir isim verelim. Deneme olsun ismi. Accept dedik. Ee, başka burada yapacağımız ayar yok. İstersek şu bin dokuz yüz yirmiye bin sekseni arttırırız ama zaten benim animasyonlarım bin dokuz yüz yirmiye bin seksen yüzde ellidir. O yüzden bu şekilde şu OpenGL Render Active Viewport resmine butonuna tıkladığım zaman şu anda yapmaya başladı. sekiz yüz elli kareyi bu şekilde peş peşe şu anda birleştiriyor ve bir A V I JPEG Movie dosyası oluşturuyor. Bitirdiği zaman masa üstünde deneme nokta A V I dosyasını bitirmiş olacak ve onu o şekilde kullanmış olacağız. Bitirsin. Evet, az bir şey kaldı. Yaklaşık yedi yüzlerde şu anda. Bitirdikten sonra bir e, program daha göstereceğim Blender dışında, Handbrake isimli. Daha önce de bazı derslerde göstermiştim. Tekrar onu tekrar edeceğim. Şimdi bitirdi. sekiz yüz elli karelik animasyon oluşturdu. Blender'ı kapattım. Ve dosyamız, e, res-, e, movie dosyamız burada. Kontrolleri kaldırırsak şöyle net bir şekilde görebiliriz. Movie dosyamız hazır. Geçişler bu şekilde. Sonuna kadar bir kere bir oynasın. İkinci geçişimiz en son e, iris şeklinde bırakmıştık. Yani yuvarlak olarak dışarı doğru, pardon dışarıdan içeri doğru kapanan bir şekildeydi. Şimdi bu movie dosyasının boyutu e, Properties kısmından bakacak olursak, pardon Basic kısmından e, yetmiş sekiz megabaytlık bir dosya. Aslında büyük değil ama istersek bunu e, Handbrake isimli bir program var. Onundan bakalım ne kadar küçülecek. Source düğmesine tıklıyoruz. E, masa üstünde deneme dosyamızı seçtik.
E, basit bir iki ayarımız var. Ses zaten yok. Audio kısmında şurada bir seçenek olsaydı ses olacaktı. O yok zaten. Video kısmında da sadece şunu yapıyoruz. E, küçük dosyalar, kısa dosyalar için e, X iki yüz altmış dört preset değerini placebo'ya kadar getirebilirsiniz. Bu uzun animasyonlarda çok uzatır yalnız süreyi. Uzun animasyonlarda, daha uzun animasyonlarda very slow oldukça iyi sonuç veriyor. Ama ben şimdi animasyonumuz çok kısa olduğu için e, placebo'ya getireceğim. E, şuradaki ayarı normalde bitrate'i seçip alttaki two pass encoding'ini de seçiyoruz her ikisinde ve şuraya da eğer e, fazla hareketli bir animasyon değilse, mesela bir ders videosu ise yani buraya e, iki yüz elli bile yazabiliyoruz. Oldukça sıkıştırıyor e, movie dosyasını ama e, şimdiki gibi e, animasyon tarzı hareketli ise ben constant quality'yi seçiyorum. E, ve artık start düğmesine de tıkladığım zaman e, yapmaya başlayacak. Şu anda alt kısımda yazıyor. E, yüzde yirmisini bitirdiğini söylüyor. E, yaklaşık yirmi saniye sonra bitirecek. Normalde bu e, mesela bir saatlik bir e, video dosyasını sıkıştırması yaklaşık on dakika falan sürer e, hızlı bir bilgisayarda ama e, oldukça da küçültür. Yine örnek verecek olursak diyelim e, iki yüz üç yüz megabaytlık bir e, movie dosyasına yetmiş seksen megabayta kadar düşürür. Yani yaklaşık olarak e, kaç katı oluyor? üç kere sekiz, üçte birine, dörtte birine kadar e, sıkıştırabiliyor. Eğer YouTube'a yükleme yapılıyor ise bu şekilde küçültmek çok önemli. Çünkü e, çok uzun süre beklemek zorunda kalırız. Halbuki hiç gerek yok. Handbrake e, programıyla onu sıkıştırdığınız zaman kalitesinden de hemen yüzde yüze yakın bir şey kaybetmeden M K V dosyası şeklinde. Windows'ta bunda bir seçenek daha var. Linux'ta M K V var sadece. Ubuntu on dört sıfır dört için. Şu anda yüzde yüze kadar bitirdi. Son ayarlarını yapıyor. Bitirdiği zaman burada söyleyecek bitirdiğini ve boyutuna bakacağız. Çok fark etmemiş olabilir çünkü zaten küçük bir dosyaydı ama dediğim gibi büyük dosyalarda kesinlikle çok fark ediyor. Bakalım Properties'den on megabayta düşürmüş. Orijinali yetmiş megabayt. Aynı e, movie dosyası yetmiş sekiz hatta. Şimdi bir de e, bakalım madem nasıl bir görüntüsü var. Şu şeyi kaldıralım gene. Show Controls'ten. E, çok iyi incelerseniz yani hiçbir fark yok. E, çok iyi sıkıştırma yaptığı için. Ve M K V'de YouTube tarafından e, tanınan bir dosya biçimi olduğu için hiç problem çıkmadan e, oraya gönderebiliyoruz. Böylelikle dersimiz de burada bitti. Hepinize iyi günler.